114. Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. Doğu pazarında büyük başarı yakalayan ve dünya çapında 500 milyondan fazla kullanıcısı olan Crossfire'ın sahibi Koreli oyun firması Smilegate, Payday 2'nin yapımcısı Starbreeze'ye 40 milyon dolarlık yatırım yaptı. Peki neden? Enclave, The Darkness, Syndicate, Payday 2 ve Brothers: A Tale of Two Sons gibi oyunların yapımcısı Starbreeze'ye yapılan yatırımın amacı Batı ve Doğu arasında bir köprü kurmaya yardımcı olmak. Ama asıl amaç tabii ki kendi markasını Batı pazarına, Payday 2 ve The Walking Dead gibi Starbreeze oyunlarını da Doğu pazarına taşımak gibi görünüyor. Yapılan yatırım sonucu Starbreeze'nin Crossfire üzerinden yeni bir FPS oyunu geliştirmesi bekleniyor. Sadece 2014 yılı içinde 1.3 milyar dolar gelir elde eden oyunun yeni bir yapımla batıya açılması sonrası nasıl bir performans sergileyeceğini de merak etmiyor değiliz. Geçtiğimiz günlerde Xbox One'a gelen Ark Survival Evolved için daha önceden oyunculara split screen sözünü veren Studio Wildcard, yakın bir zamanda oyuna bu özelliğin dahil olacağını belirtti. Split screen özelliği ile birlikte artık arkadaşınızla aynı ekran üzerinden birlikte oynayabileceksiniz. Ayrıca bu özellik sadece yerel oyunlarda değil, online oyunlarda da geçerli olacak. Güncellemenin geliş tarihi henüz açıklanmadı. Daha önce yapılan kapalı beta'da büyük ilgi gören Blizzard'ın FPS türündeki yeni oyunu Overwatch için bu ay bir kapalı beta testi daha yapılması planlanıyordu. Ne var ki ayın sonuna gelmek üzereyken hala başlamamış olan kapalı beta'nın Şubat ayına ertelendiği açıklandı. Erteleme sebebi ise gayet geçerli. Çünkü Blizzard yeni kapalı beta'ya yeni haritalar ve yeni bir mod eklemeyi planlıyor. Kapalı beta için net bir tarih verilmese de Şubat ayının ortasında testlerin başlaması hedefleniyor. Xbox 360 oyunlarını Xbox One'da oynamamızı sağlayan ve her ay listesine yeni oyunlar eklenen geriye uyumluluk desteğinin yeni oyunları açıklandı. Listede yer alan oyunlar şöyle: The Witcher 2 Assassins of Kings, Aegis Wing, Age of Booty, Counter-Strike Global Offensive, Jeremy McGrath's Off-Road, Sam and Max, Save the World, Skullgirls, Small Arms, Soul Calibur ve Space Giraffe. Ubisoft'un daha önce yaptığı açıklamaya göre 2016 yılı boyunca oyun için 4 DLC yayınlanacak ve her DLC'de oyuna ikişer karakter ve birer harita eklenecekti. Season Pass sahiplerinin 2 Şubat'ta, diğer oyuncuların 9 Şubat'ta erişebileceği ilk DLC olan Operation Black Ice'la oyuna eklenecek karakterler sonunda belli oldu. Karakterlerden ilki Buck adını taşıyor. Bir hücum karakteri olan Buck'ın en önemli özelliği ana silahının altında pompalı tüfek aparatı bulunması. Bu sayede tek bir tüfekle hem etrafı tarayabilecek hem de yakın mesafeden öldürücü vuruşlar yapabilecek olan Buck'ın oyundaki dengeleri nasıl değiştireceğini merak ediyoruz. Karakterlerden ikincisi Frost adını taşıyor. Bir savunma karakteri olan Frost'un en önemli özelliği ayı kapanına benzer bir tuzağa sahip olması ve bu sayede düşmanları bir anda etkisiz hale getirebilmesi. Muhtemelen bu tuzaktan kurtulmak biraz zaman alacak ve bu sırada düşmanı kolayca vurup öldürme ihtimali bir hayli yüksek.
Antalya Valiliği bazı oyunların 18 yaşından küçükler tarafından oynanmasını yasakladı. 18 yaşından küçük çocukların hem psikolojik hem de fizyolojik gelişimi için sakıncalı bulunan oyunlar arasında Call of Duty, Grand Theft Auto ve Half-Life gibi önemli yapımlar yer alıyor. İnternet kafe ve benzeri ortamlar için geçerli olan yasak kapsamına giren oyunlar şöyle: Battlefield Vietnam, BloodRayne, BloodRayne 2, Call of Duty, Global Operations, Grand Theft Auto Episodes from Liberty City, Grand Theft Auto San Andreas ve yine Grand Theft Auto ve Grand Theft Auto 2, Grand Theft Auto 3, Half-Life, Hitman, Knight Online, Metin 2, Sniper Elite, The Godfather, The Godfather 2, Wolfenstein. Evet, oyunlarımız bitti. Bunların hepsi Antalya Valiliğince yasak. Bu oyunlar bile yasaklanıyorsa aynı mantıkla yasaklanması gereken daha tonla oyun var. Bir şeyleri çözmek istiyorsak olaya tek taraflı bakmadan gerçek problemleri tespit etmemiz gerekir. Aile ve eğitim başlıkları altında gerekli incelemeleri yaparsak gençleri kötüye sürükleyen asıl sebeplerin neler olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Rekorlara doymayan Force Awakens'tan sonra heyecanla beklenen Star Wars Episode 8 için üzücü bir açıklama yapıldı. Normalde Mayıs 2017'de izleyiciyle buluşması beklenen film 2017 yılının Aralık ayına, yani neredeyse 2018'e ertelendi. NetherRealm Studios tarafından Ed Boon yaratıcılığında geliştirilen Mortal Kombat için yeni bir duyuru gerçekleştirildi. Paylaşılan duyuru videosuyla birlikte Mortal Kombat XL oyunculara duyuruldu. Günümüze kadar Mortal Kombat X için geliştirilen tüm içeriklerin yer alacağı ve üstüne de oyunun tam sürümünün bulunduğu Mortal Kombat XL Mart ayında oyuncularla buluşacak. Şimdilik yalnızca konsollar için gelecek olan Mortal Kombat XL 1 Mart'ta Kuzey Amerika, 4 Mart'ta da Avrupa'da çıkışını gerçekleştirecek. Braid adlı oyunla ismini duyuran Jonathan Blow'un yeni oyunu The Witness 26 Ocak'ta PS4 ve PC için çıkışını gerçekleştirdi. Oyunun resmi sitesinde ortaya çıkan fiyat etiketi ise 39.99 dolar. Ancak Steam'e Türkiye'den bağlanan oyuncuları 59.99 TL gibi nispeten güzel bir fiyat bekliyor. Ses kadrosunda Ashley Johnson, Phil LaMarr, Matthew Waterson ve Tara Deva gibi isimleri bulunduran oyun yine bir bulmaca oyunu. 600'den fazla bulmaca çözeceğimiz oyunun 70 saat sürmesi bekleniyor. Ayrıca oyun 1080p 60 FPS'de çalışıyor. Electronic Arts FIFA 16 için Ultimate Team of the Year 11'ini duyurdu. FIFA 16'nın Ultimate Team modunun bir parçası olarak duyurulan yılın 11'inde yer alan oyuncuların mavi siyah renkteki kartları göz kamaştırıyor. İşte FIFA 16 Ultimate Team of the Year 11'i. Neuer, Marcelo, Ramos, Silva, Alves, Modric, Pogba, Iniesta, Ronaldo, Neymar ve Messi. NCSoft tarafından geliştirilen MMORPG türündeki yapım Blade and Soul daha önce Uzak Doğu ülkelerinde çıkışını yapmış ve oyuncular tarafından oldukça sevilen bir yapım olmayı başarmıştı. Batı ülkelerinde yaşayan oyuncuların heyecanla beklediği yapım nihayet kapılarını oyunculara açtı. Geleneksel MMORPG oyun dinamiklerinin farklı olarak kendine has bir tarzı olan Blade and Soul'u bladeandsoul.com üzerinden indirebilirsiniz.
Ubisoft'un geliştirdiği ve uzun zamandır oyuncular tarafından beklenen The Division'da mikro ödemelerin yer alacağı konuşuluyordu. Ancak bu konuyla ilgili olarak oyunun yönetmenliğini yapan Magnus Jensen mikro ödemelerin oyunda kesinlikle yer almayacağını belirtti. Jensen ödemeli içerik olarak mikro ödeme sisteminin değil, çıkarılacak olan DLC'lerle ilgili bir planlamanın olduğunu ifade etti. Acaba bu açıklama oyunculardan gelen yoğun tepki sonrasında düzeltme amacıyla mı yapıldı? Yoksa tepki görülmeseydi mikro ödeme sistemi gerçekten de yer alacak mıydı? Bilemiyoruz. Evet, bir dijital dozun daha sonuna geldik. Siz gene benim kazağıma laf edeceksiniz. Çok biliyorsunuz çünkü. Çok şöyle kazak giymiş, böyle kazak. İçinde de gömlek var. Aslında çok güzeldi ama ben haftaya yokum. Çünkü çok önemli işlerim var haftaya. Sizi yalnız bırakmak istemezdim ama haftaya benim yerime başka biri sunacak ya da bilemiyorum. Belki de olmayacak.
Gezmeye gidiyor.
Gezmeye gidiyorum çünkü çok önemli iş dediğim bu. Yay, tatile gidiyorum. Yeah. Öyle üzülmeyin, ben tatile gidemiyorum ama ben tatile gidiyorum. Çok heyecanlı oldu, böyle olmaz. Tatile gidiyorum. O nedenle haftaya burada olamayacağım. İnanın ki içim parçalanıyor. Gerçekten. Keşke diyorum tatile gitmeseydim de dijital dozu bir hafta daha sunsaydım. Siz değerli oyun severlere bir hafta daha karşılarına çıksaydım. Ama tatile gidiyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Haftaya görüşemeyeceğiz. O yüzden 114. Dijital Doz bitti. Haftaya değil, ondan sonraki hafta görüşürüz. Hoşça kalın.